Ta bidayetten insanlığın iftihar tablosunun saadet ve nur asrından ara ara o nur asrına ait hususiyetleri temsilen oluşan devlet idareleri, bunu Emevilerde de görebilirsiniz kısmen, Abbasilerde de görebilirsiniz, Selçuklularda da görebilirsiniz, İlhanlarda da, Karahanlarda da görebilirsiniz, Zengilerde de görebilirsiniz, Eyyubilerde görebilirsiniz. Burada. Şimdi İslam'ın temel bir disiplini var esasen. Savaşları, onun savaşları müdafaa savaşlarıdır. Şirretliğe kilitlenmiş insanlar gelip Çanakkale'ye geldikleri gibi kapınıza dayandıklarında herhalde güllerle, çiçeklerle karşılayacak lüksünüz yok sizin. Orada yapılması gerekli olan şey topyekün belki bir milletçe seferber olarak ve nitekim öyle olmuştur yani. Ruhları şad olsun. Akif'in dediği gibi Bedr'in aslanlarıyla beraber haşru neşr olsunlar. O vaka orada Bedr'in aslanları ancak bu kadar şanlıydı diyor. Yine onları küçük düşürmüyor ama fakat bir şair mülahazasıyla, bir şiir esprisi içinde belkileri biraz yukarıya çıkarıyor. Ama Allah nezdinde öyle de olabilir. Sizin arkadaşlarınızdan bazıları bile rüyada, yakazada Ashab-ı Bedir içinde kendilerini gördükleri oluyor. Olabilir yani, Allah'ın bir lütfu. Onların içinde bulunmak büyük bir payedir. Mektepte sarığını açıp, talebeliği bırakıp Çanakkale'ye koşan ve şehadete yürüyen o insanların o mevzudaki azmı ikdamlarını hafife almamak lazım. Eğer biz arkasını doğru getirebilseydik, o çok önemli bir başarı ve istikbal vaat eden bir başarıydı. Bir milletin belini doğrultması, bir milletin yeniden bir bahsu badel mevt başarısıydı. Gerisini demiyorum. Şimdi müdafaa savaşı kapıya gelip dayandığında veya hareket etmiş geliyor veya açık sizi tehdit ediyor veya üzerinize geliyor diye name namına belki şen nameler gönderiyor. Siz bütün bunlara karşı tedbirli hareket ediyorsunuz. Evvela donanımınız tam Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle وَاَعِدُّوا لَهُمْ مَسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ وَمِنْ رِبَاطِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللّٰهِ وَعَدُوَّكُمْ. Onları bir yönüyle ürkütme, kaçırma belki Geriye çekilmelerini sağlama, işte bunun için kuvvetinizi tas tamam oluşturmanız lazım diyor. Ama bu milletin tepesine binmek, zayıfları ezmek, hak ve adaleti yıkmak, adalet ve hak telakkisini sadece kendi anlayışına bağlamak mülahazasıyla yapılan bir şey değildir. Bu mevzuda bu hassasiyet her zaman tam korunmuş mudur? Arz ettim onu ben. Belli aralıklarla, belli fasıllarla istikamet yaşanmıştır. Belli fasıllarda içtihat hatalarına girilmiş, yanlışlar yapılmıştır yani. Bu açıdan da yani kılıç her zaman bizim için bir yönüyle mütecaviz güçleri ve kuvvetleri sindirmeye matuf, yeryüzünde hakkaniyet ve adaleti ikame etmeye matuf. İster Endülüs'ü düşünün, oradaki zalimlerin idaresi, Müslümanlar oraya gittiler. Tam hakkaniyeti koruyarak gittiler mi, gitmediler mi? Belki Müslümanların üzerine geleceklerdi, Herkül burcundan geçerek. Belki Afrika'ya sızacaklardı, Arap Yarımadası'na gireceklerdi. Emevi döneminde oluyor bu. İstanbul hercümerc içinde o zaman inliyor bir yönüyle. Kendileri diyor yani batıdan gelen barbar kavimler orada ne huzur, efendim, ne ahenk, ne hak, ne adalet, hiçbir şey bırakmıyorlar. Şimdi eğer Osmanlılar bir yönüyle muhakkaten kılıç kullanarak, top kullanarak, enüklü ayılarla şayet bence ayıca davranışların önünü alıyorlarsa orada yine ihkak hak etme adına adaleti izafiyeye giderek bir şey yapıyorlar. Ama kılı kırk yararcasına acaba hakkaniyet tam korundu mu, etti mi, etmedi mi? Allah niyetlere göre muamelede bulunur, bilemeyiz onu. Bu açıdan da ister Asya'ya yayılma, Horasan'a yayılma, bütün Horasan ülkelerine yayılma, ister gidip ta Çin Seddi'ne kadar Ukbe bin Nafi vasıtasıyla dayanma, Atlas Okyanusu'na kadar gidip dayanma, Tarık bin Ziyad'la Endülüs'e geçme, ta oralara gidip dayanma. Buralarda zahiren kılıç görünüyor gibi, ok yay görünüyor gibi ama fakat mütegallifleri, dünyadaki genel ahenk huzuru bozan insanları izaya getirme adına belki kılıçta kullanılmış olur. Ha, gidilen yerlerde kalmayışın sebebi belki işte oradaki o içtihat hatalarına bağlı. Yani kılıcın kınına sokulması gerektiği ve aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'in elmas kılıçlarının ortaya çıkarılması gerektiği, sünnet-i sahihhanın elmas kılıçlarının ortaya çıkarılması gerektiği, İslam adalet ve istikametinin, hakkaniyetinin, hakkaniyet kılıcının ortaya çıkarılması gerektiği, Yerde ona tam riayet etmişler mi, etmemişler mi? Belki adaleti izafiyeye bağlı bu mevzuda bir kısım hatalar yapılmış olabilir. Bundan dolayı da o hataların yapıldığı yerde daimi kalamamışızdır yani. İşte Endülüs'te çözülmeler olmuş bir yönüyle. Ama mesele sadece ona bağlı değil. Belki biraz evvelki temhidatta, belki o beraat-i istihlalde ifade edilen şeylerle mesele irtibatlandırılabilir. İnsanlar saltanat sevdasına düşmüşler. Granada Tola'ya gitmiş vurmuş, orası gelmiş Sevilla'yı vurmuş, orası bilmem gitmiş kimi Kurtuba'yı vurmuş filan. Bunlar Ferdinand gelip onların tepesine binince onlar demişler değme müstahak oldu. Öbürünün tepesine binince müstahak oldu demişler. Esas tefrika girmeden bir millete düşman giremez. Toplu çaptıkça yürekler onu top sindiremez diyor Akif. Ondan çok evvel Yavuz Cennet Mekan'da milletim de ihtilafı tefrika endişesi kûşeyi kabrimde hatta bir karar eyler beni. İttihad etmekken adaya karşı çaremiz, ittihad etmezse daidar eyler beni demiş yani. Esas onları daidar eden şey ittihad edememeleri. Cenab-ı Hakk'ın tevfikinin en büyük vesilesi, çağrısı, duası, münacatı olan vifak ve ittifakı yitirdiklerinden dolayı zalimin kılıcıyla tedip görmüşler.